Hoş geldiniz. Bunları yengem yolladı. Yengeme çok teşekkür ediyorum. Bütün odalara makine açacağız. Yerleri sileceğiz. Ne istiyorsun Ada? Aa tamam, sütlaçın hepsi öyleymiş. Tamam, tamam. Buraya koyayım. Sizi güzel bir yere koyayım ki. Ha tamam. İçin çünkü ben elli sekiz kilodan altmış beş nokta sekize çıktım. Bu Ay her yerde çikolata var. Çerez var. Bu sefer de kibar yiyeyim. Hayat bana bu kahveyi içirdiyse her şeyi yapabilir. Göstereyim. Leslie yapacağım otuz dakika boyunca. Canım nasıl çekiyor? Başladık. Oley. <laughs> Dans edelim. Çorba içtim, salata yedim. Bu kadar ağır tempolu bir videosu olduğunu bilmiyorum. Çok yorgunum. Hadi. Şu an eser ne ya? Direkt ee, idrara gidiyormuş. Değilseniz kanalıma abone olun. Hoşça kalın. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Adettendir yine bu. Uzun zamandır karşınızda yoktum. Bir vlogla karşınıza geçmek istedim. Aslında çekmeyi düşünmüyordum. Lakin ben bir diyetisyenle anlaştım. Kilo verimi için. Çünkü ben elli sekiz kilodan altmış beş nokta sekize çıktım. Bunu gururla söylemek istemezdim ama <laughs> söylemiş bulundum. Bayağı kilo aldım. iki aydır full yiyorum. Bu arada saçım başım dağınık, kusura bakmayın. Ha, saç demişken saçlarım maviden mor oldu. Bunu çekemedim, size paylaşamadım ama Instagram'dan takip edenler bilir zaten. Saçımı mor yaptım. Ee, aşırı kilo aldım. Nasıl oldu bilmiyorum ama gece yine yemelerim başladı. Yine şekere döndüm, kolaya döndüm, abur cubura döndüm. Yemek yemiyorum ama yine abur cubur yemeye başladım. Bu beni artık üzmeye başladı. Neden? Ee, kilo verdiğimde önceki kıyafetlerim kiloluyken aldığım kıyafetleri dağıtmıştım. Yeni kıyafet, eski, yani şu an giydiğim kıyafetlere girmemeye başladım. Ve bu beni üzmeye başladı. Ee, diyetisyen Büşra Yumuşkaya, yanlış söylemiyorsam, Yumuşak Kaya sanırım, evet. Yanlış söylemiyorsam onunla anlaştım. Haftalık anlaştım. Hani bakalım deneme amaçlı. Neden? Ee, aslında diyetisyen evet bana faydaları, bilgileri falan olacak ama en çok da şöyle olacak. Grupları oluyor. WhatsApp grupları. Orada çok kişi oluyor. Onlar da benim gibi zayıflamaya çalışan kişiler. Ve onlar olunca orada motive olacak. Bir yarış içinde hissedeceğim kendimi ve dikkat edeceğim. Şu an altmış dört nokta üçüm. Küsuratı söylemem lazım. <laughs> Ee, sabah kahvaltısını çekemedim. Normalde vlog çekmeyecektim dediğim gibi. Bir anda çekeyim dedim. Sabah kahvaltısında azıcık lor peynir, yeşil zeytin, siyah zeytin, bol yeşillikli, iki tane tahıllı e, ekmek, e, başka ne vardı? Salatalık vardı. Bir de yumurta yaptım. Bir yumurta.
Ellerim de e, şey olmuş. Şöyle birazcık kırmızılık olsun istedim de kaldı. Geçmiyor. Onu e, video çekmedim o sıra ama şu an çekmeye karar verdim. Için onun bir fotoğrafını şimdi ekleyeceğim. Bakarsınız bundan sonra. Bugün bakalım ne yiyorum, nasıl spor yapıyorum, neler yapıyorum sizinle paylaşacağım. Şimdi ev işi yapacağım. Saat şu an on iki buçuk bire doğru geliyor. Saat üçte e, ara öğünüm var. E, bir shake yapacağız. Onu zaten yaparken size video çekerim. Şimdi evi toplayacağım. Evi görün berbat halde. Çünkü Kayahan izne ayrıldı. Canım kocam. Seni çok seviyorum. İzne ayrıldığın için evi bok götürüyor sayende. <laughs> Bol su içmeyi de unutmuyoruz. Haydi işe. Bu arada bunları yengem yolladı. Yengeme çok teşekkür ediyorum. Ee, tarhana yolladı. Karpuz reçeli. Hayatımda ilk defa karpuz reçeli yiyeceğim. Bakalım nasıl bir şeymiş. Ee, közlenmiş acılı sos var. Ay nefes nefese kaldım. Çok yoruldum. Limon yolladı, portakal yolladı, erişte yolladı. Turşu herkes yedi, yarılandı bile yani. Şimdi şu evi toplayacağım. Size son halini çeker atarım. Evet, sadece makine açacağız. Genel olarak topladık. Evet bebeği ama yine de atmış bir yere. Süpürge makine de Kaya oraya koydu. Diyor ki bu canavarlar diyor dakika başı bir şey döker diyor. Sen evdeyim diyor, kalsın orada diyor. Hemen süpürürüz diyor. Çok yoruldum. Yani şimdi bütün odalara makine açacağız. Yerleri sileceğiz. Başka işim kalmadı. Ev yemek yapmışım. Biber dolması yapmıştım. Bir de ezogelin çorbası yapmıştım. Miyav miyav, evet. Elini göster. Allah aşkına ya. Gördünüz mü? Bir de sürekli evde bu kediler açık. Sürekli.
Kendime su doldurdum yine, su içmem lazım. Sabah bir buçuk bardak içtim ama hala su içmedim. Şunu yarısını bitirmeye çalışacağım şimdi. Limon koydum çünkü ben limonlu şeylere bayılıyorum. Mesela çayı şekersiz içiyorum. Alıştım ona ama limonsuz. Yani limonsuz içebilirim ama limonlu içince daha çok güzel geliyor. Limon sıcak limon içmişim gibi geliyor. Ee, birazdan Kaya bana elli mekik çektirecek. Şu an saat kaç? Bakmam lazım bir dakika. Şu an saat bir buçuk. Ee, spor yapacağım dedim. Hani mekik çekeceğim dedim ama Kaya'yı ilk önce markete yollayacağım. E, meyve alsın çocuklara. Ee, bir de şey, şu an adayı emzireceğim. Malum yaklaştı. Ne istiyorsun annem? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun Ada? Meme. Evet. Ben bir <laughs> ben kızıma meme veriyorum. Size görüşürüz. Şöyle P U B G'de harcadılar Kaya. Evet. Babası Azra'ya oyuncak almış ama oyuncağımıza biz para bile vermedik. Ada üstün hali ne? Ay, hep bonibonlar akmış ağzından. Bak bana. Aşkım. Bizim marketin kartı var. Alışveriş yapınca para biriktiriyor. Sadece züccaciye ya da oyuncak alabiliyoruz. Babası da oyuncak almış. Evet. Kim aldı bunu? Bunu kim aldı?
Baba.
Sen mi istedin? Tamam. Şimdi ben gideyim smoothie'mi hazırlayayım. Saat üçe geliyor. Hazırlayacağım şeyin içinde keten tohumu, chia tohumu olacak. Chia ve keten tohumu var ama chia, e, keten tohumu ben üç dört ay önce açmıştım. Kavanoza koymuştum. Onu kullanabilir miyim, kullanamaz mıyım? Bir doktora sormam lazım ilk önce, diyetisyene. O, olur derse onu da koyacağım. Hazırlarken zaten şimdi video çekeceğim. İlk önce malzemelerimi hazırlamam lazım. Evet, şimdi smoothie zamanı. Sade kefir. Tarihine bakalım da. on bir Ocak diyor. Bunun üstünde şey olması gerekmiyor mu ambalaj ya? Dur bakacağım. Bu açık. Kaya! Kayahan! Görüyor musunuz? Markette açık kefir vermişler kocaman. Bir gel acil. Markası farklı diye mi acaba? Bu sütaş, bu içim. Dur Kaya. Bakar mısın? Önemli ama. Aa tamam, sütaşın hepsi öyleymiş. Tamam tamam. Telefonu güzel bir ayarlayayım şöyle. Tamam. Ee, sade kefiri içine koyuyoruz. Bildiğin ekşi yoğurt gibi kokuyor.
Ay sanki kendimi diyette hissediyorum. Yaparken pişman oluyorum. Elma. Ama ben biraz elmayı fazla koyacağım. İzin aldım Büşra Hanım'dan. Gerisini de yiyeceğim. İzin aldım çünkü çok acıktım. Azıcık tarçın. Biraz daha koyayım. Tamam. Şimdi bunu ne yapacağız? Bız bız. Ee, online diyete gizli gizli katıldım. Köşeye para atmıştım. Kaya'ya söylemedim. <laughs> E, çünkü ona her şeyin hesabını yapıyorum. Şunu ne yaptın, bunu ne yaptın diye hesap soruyorum. İlk defa kendime. Çünkü onun sigarası var. Benim hiç masrafım yok. Hep evdeyim. Olsun o kadar dedim. Ay. Hazır mıyız? Evet, şimdi koydum. Bız bız yapıyorum. Evet, hazır bız bızımız. Ben buna bız bız diyorum ama. Alayım, şuraya koyayım. Sizi güzel bir yere koyayım ki. Ha tamam. Şunu çekeyim. Burada bir sürü abur cubur var biliyor musunuz? Gözümü bir yere koyuyorum. Ne istiyorsun? Sen de mi içeceksin? Seninki burada bak. Doldurayım mı bardağı? Pipet istiyor musun? Buz buz yapayım mı bunu da? Tamam sen git, ben yapacağım onu. Azra da istiyor da Azra'ya veremem bunu. Neyse dolduruyorum. Bu kadar çıktı. Ara öğün. Akşam beşe kadar bunu idare edeceğim inşallah. Ama neyse ki elmanın yarısını yiyeceğim için çok şanslıyım ama elma da iştah açıyor. Efendim annem. Heh, benim Junior. Ay her yerde çikolata var. Çerez var. Canım nasıl çekiyor? Neyse. Elma yemeye devam ediyor. Annem kurban olsun sana. Ee, kar yağsın istiyoruz ama yağmıyor. Kaya izindeyken özellikle yağsın istedim. Çünkü çocuklar dışarı çıkar oynar dedim. Çünkü karı çok seviyor Azra. Ha, Ada seviyor mu sevmiyor mu bilmiyorum. Geçen azıcık yağmıştı indirdiğimde Ada sevmemişti. İnşallah yılbaşına kadar kar yağar. Yağır. Ay benim Türkçem ve ben bir şey diyemiyorum. Neyse ben elmamı ilk önce yiyeyim. Sonracığıma e, kef, kefirimi içeyim. Yaptım smoothie'yi. Sonracığıma, hep sonracığıma diyorum. Ee, üç buçukta Türk kahvesi yapacağım tarçınlı. O bayağı ödem yakıyormuş, yağ yakıyormuş. Yağ tövbe, ödem değil, yağ. Ee, yağ yakıyormuş. Onu içeceğim. Sonra spor yapacağım. Dörtte yarım saatlik bir spor. Üstüne Kaya mekik çekeceğiz demiştim. Mekik çekememiştik. Kaldı öyle. Bilginize birazdan çekerim onu da. Yap, çek, video çekerim o sıra. Ay nefese kaldım. Çok hızlı konuşuyorum.
Bu sefer de kibar yiyeyim. Hayvan gibi ağır yaptım çünkü. Şimdi saat üç buçuk dörde geliyor. Türk kahvesi yaptım. Sade, şekersiz yaptım. İçine azıcık tarçın koydum. Çünkü yağ yapıyor demişlerdi. Şimdi onu içiyorum. Bu hayat bana bu kahveyi içirdiyse her şeyi yapabilir. Ay, dişlerim de sarardı hemen. Demek kahve, sigara dişleri sarartıyormuş. Doğruymuş. Evet, şu an videoyu açtım. Kaya'nın telefonundan açıyorum. O yüzden tam video çekemeyeceğim ama bir başlangıcımı çekeyim, size göstereyim. Leslie yapacağım otuz dakika boyunca. Başladık. Oley. <laughs> Dans ede ede. Hadi çekil aşkım arkamdan. Ben Leslie'nin bu kadar yorucu bir spor yaptırdığını bilmiyordum. Öğrenmiş oldum. Evet, Leslie yaptım otuz dakika boyunca ve ben Leslie'nin bu kadar ağır tempolu bir videosu olduğunu bilmiyordum. Çok yorgunum. Şimdi suyumu içeceğim. Aa, aklıma gelmişken kalkayım içeyim, yoksa unuturum. Karşımda olun. Ay, çok yoruldum. Şuraya çömeleyim de içeyim. Otururken içmezsek direkt ee, idrara gidiyormuş. İşe yaramıyormuş yani su. Ee, suyumu bitireyim diyorum. Biraz şuraya kadar içeyim diyorum. Ee, sonra Kaya bana mekik çektirsin. Mekik çekerken video çekebilirsem çekerim, çekemezsem artık. Çektim sayın siz. <laughs> Akşam yemeğimi de yedim. Çorba içtim, salata yedim. Ee, biber dolması yedim. Normalde başka şeyler vardı ama ben biber dolması çok seviyordum. Uzun zamandır yapmamıştım. Dün yapmıştım şans eseri. Şans eseri ne ya? Şans eseri. Ee, onları yedim. on beş dakikada ekstra Leslie daha yaptım. Çünkü iki tane biber dolması yedim. Bir tane yemem lazımdı. Ee, şimdi adayı uyutacağım. Azra'yla biraz ilgileneceğim. Kaya'yla oyun falan atarım. Benlik bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Abone değilseniz kanalıma abone olun. Hoşça kalın.